Ünlü şarkıcı anne oldu. Uzun süredir birlikte çalıştığı müzisyen Serhat Şensesli ile ilişki yaşayan Yasemin Mori anne oldu. Şarkıcı minik oğlu Milan'la çektirdiği fotoğrafı Instagram sayfasından paylaştı. Altına da şöyle yazdı. Milo ile ikinci ayımız. Her şey seninle daha güzel. İyi ki geldin bana. Fantastik bebeğim açıklamasını yaptı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.